Çok yıkıcı bir deprem yaşandı Türkiye'de. Evet. Ve o depremin sonucunda burada da bina güvenliği açısından endişeler yükseldi, hatırlıyorsunuz. Kıbrıs Türk Mimar Mühendis Odaları o dönemde çalışmalar yaptı. Özellikle okulların güvenliğiyle ilgili vesaire. Bir anda deprem gerçeğini hatırladık ve hükümet ne dedi bize? Kesintiler yapacağım çalışanlardan. Bu şekilde kaynak oluşturup da binaları sağlamlaştıracağım dedi. Şimdi binaların sağlamlaştırılması gerekiyor. Bu konunun da açıkçası bilimin bize işaret ettiği yönde çalışmamız gerekiyor. Ama kaynağın nereden oluşturulacağı ile ilgili bir sıkıntı var. C T P'de karşı çıktı. Yok öyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız, gelin konuşalım, uzlaşalım vesaire diye. Çünkü insanların cebine uzatılıyor el. Bağımsızlık yolu olsaydı evet kesinti yapılmalı derdi orada. Ama kesinti kimden yapılmalı? Yani şimdi siz aylık gelirin üzerinden insanların cebine uzatıp kesinti yapacağınıza niye ultra zenginlerden, toplumun ürettiği toplumsal zenginliği kendi tek eline geçirmiş, yıllardır doğru düzgün vergi vermeyen, sosyal sigorta yatırımlarını çalışanların doğru düzgün yapmayan, vergi beyanatlarını doğru düzgün yapmayan, zenginleşen ultra zengin kesimden niye servet vergisi almıyorsunuz önerisini yapacak başka bir siyaset yoktu mecliste. Bunu tartıştırabilecek, kesintinin aslında nereden yapılabileceğini, alternatifi gösterebilecek bir siyaset yoktu mecliste.